Evet, günümüz Chelsea'sinde Timo Werner hakkında konuşmaya Atahan'la birlikte geldik ha. Atahan, selam ver.
Merhabalar.
Hoş geldin kanka.
Ha, selamun aleyküm arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bu sefer haberli bir video. <laughs>
<laughs> Haberli bir video tabi bu sefer bilgisi var.
Üst düzey dünya çapında bir oyuncu konuşacağız.
O zaman <laughs> kanka hazırsan başlayalım mı?
Başla başla.
Evet, ilk sorumuz Atahan'a. Chelsea bu adamı neden aldı?
Bundesliga başarısı tamamen.
Yani Premier Lig'de de bu başarıyı sürdürebileceklerine inandılar mı yani onunla birlikte?
İnandılar Oliver Giroud'dan sonra. Oliver Giroud oynuyordu. Bir ara Morata'yı,
Giroud son dönemlerde iyi oynuyordu bir daha.
bir de Morata'yı denediler. Morata pek tutmadı. Bu Chelsea'nin forvet sıkıntısı yıllardır devam ediyor zaten.
Yani evet.
Torres aldılar, patlamıştı mesela. Torres çok büyük hayal kırıklığı olmuştu. Shevchenko daha eski dönemlere gidersek falan filan. Hani bir Drogba var en efsanesi.
Torres bunun kadar kötü çıkmadı ama be.
Yok yani tabii ama bir Drogba var mesela hani Chelsea forvet deyince aklımıza.
Tabii tabii.
Chelsea'nin forvetlerle ilgili hep bir sıkıntısı olmuştur yani.
Oldu kanka. Lampard kötüydü ama değil mi? Bak bunu kabul edebiliriz.
Ya Lampard adamın kimyasını bozdu zaten. Werner bambaşka bir oyun stiliyle geldi.
Hı.
Bundesliga'da biraz daha farklı oynuyordu yani.
Bu değil yani.
Biraz Bundesliga'da Werner'i besliyorlardı. Stuttgart'ta, Leipzig'te olsun.
Hı hı.
Zaten Stuttgart altyapısından çıkmış bir oyuncu. Güzel bir altyapı oldu. Leipzig'te de onu beslediler. Leipzig'e gitti Stuttgart başarısıyla. Daha sonra ama Premier Lig'e bir geldi. Beklenti büyük. Dream Team dediler işte. Güzel bir paraya da geldi o karantina şartlarına göre Chelsea.
Evet. 54 milyon euro. 56 ya da tam hatırlamıyorum.
Evet ve hani bunu geçtim, hani Chelsea bu parayı verebilir ama karantina şartlarına göre en güzel transferler Chelsea'deydi. Hatta tek güzel transferler Chelsea'deydi.
Evet. Öyleydi.
Adam bir geldi, adam beslenirken adama dediler sen bu sefer besleyeceksin. Farklı bir oyun stili oynattı Lampard. 35 maçta 12 asist yapmış. Gene tutmadı değil o besleme olayı.
O 12 asistin çok azını Lampard döneminde yaptı.
Tabii.
Ona da dikkat çekerim bak. Çok dikkat çekerim hatta buna.
Yani Lampard'ın verdiği görevi Tuchel başarıyla tamamladı. Lampard'ın istediği oyun stilini Tuchel tamamladı.
Abi
Lampard bir şey yapamadı yani.
yani Werner'den Harry Kane çıkartma çabası kimin aklına nereden yattı bilmiyorum ama sence de çok kötü değil mi yani düşünürsen? Adam nasıl hemen ayak sürsün yani
Ya bence Werner ya şimdi canım Werner'de böyle bir kumaş olduğu biraz belli. Eyvallah hızlı olsun.
diyorsun.
Oyun görüşü biraz daha gelişmeli ama biraz oyun görüşü var. Ama etrafındaki oyuncular. Şimdi sen madem Timo Werner'den yaratıcı bir forvet oynamasını istiyorsun. Pivot santrafor.
Hı hı.
Sen niye Havertz'i Ziyech'i alıyorsun ki o zaman takıma? Hani zaten sen
Takıma işte. Havertz'in ne işi var bu takımda abi?
Havertz'i Ziyech'i niye alıyorsun madem Werner'i böyle oynatacaksın? Tottenham'ın on numarası kim? Kimse.
Tottenham'ın on numarası yok. Pek yok.
Dele Alli'ydi bir ara. Oynamıyor 2 yıldır Dele Alli. Yeni yeni oynuyor. Tottenham'ın beslenen oyuncusu Harry Kane. Ama forvet de Harry Kane. Abi Chelsea'de iki tane on numara var.
Evet.
Timo Werner de sen kimi besleyecekler abi? Sen Timo Werner'i
İki tane değil kanka. Üç tane var ha. Üç tane.
santrfor oynatacaksın. Aynen Pulisic'i de katabiliriz ona.
Yani.
Hani besleyecek oyuncu çok var. Timo Werner'i biraz daha santrafor gibi oynatsa biraz atardı gene yani. 6 gol cidden 35 maçta 6 gol. Şampiyonlar Ligi'nde 11 maç 4 gol. Daha sonra Uluslararası UEFA milli takımla 4 gol. FA Cup'ta 4 maçta 1 gol. Başarısız bir sezon Timo Werner için. Maalesef.
Yani beklentileri altında kaldı. Bakalım ne olacak? Gidecek mi kalacak mı? Hep beraber göreceğiz. Bugün Şampiyonlar Ligi finali var. Saat 2.18 şu an.
Atan Şampiyonlar Ligi finali dedin.
Güncel bir video.
Bak çok iyi dedin abi.
Evet.
Bunun sonrasında devamı da çekip üstüne monte edeceğim. Çünkü bu böyle bir video, tamam mı? Ama düşünsene sen dedin ki bana Chelsea buraya kadar şansa geldi. Evet dedin ha, yani haklı olabilirsin.
Yani bazı yerlerde şansa geldi canım.
Kura kura aşırı şansa geldi bence de. Yani böyle gelmesi ilginç. Ama hani ne bileyim lider bitirdik. Kura iyi geldi. Böyle şansın üstüne çok güzel şeyler oldu falan.
Ya komple şans demek zaten yanlış bir şey.
Ama
Ben komple şans demedim.
ve evet evet.
Öyle bir şey olamaz zaten. Olamaz zaten öyle bir şey ama hani şimdi şöyle bir durum var. Hani Bayern Münih en büyük rakipler Bayern Münih, Paris Saint-Germain, Manchester City.
Real Madrid'i yendik ama bir de.
Şimdi Manchester City Paris'i elediği için biraz favori ona geçiyor.
Hı hı. Manchester City zaten favori bence.
Demek istediğim o.
Bence de Manchester City kazanmalı yani.
Evet, favori durumuna o yüzden geliyor. Hani mesela City'ye de Dortmund geldi. O da güzel bir şans.
Hı hı.
En zor rakipler Paris'e, mantık olarak da Bayern'e geldi. Real Madrid'i elemek imkansız bir olay değildi zaten. Real Madrid kötü bence bu yıl. Yine uğraştılar ama bekleneni vermedi.
Bak o kadar Werner'den bahsettik ya şimdi Atan. Sana çok ilginç mevzulardan da bahsetmek istiyorum.
Evet. Hı.
Mesela Ziyech denen bir oyuncumuz var ve gerçekten bu oyuncu hiçbir şekilde katkı gösteremedi bu takıma, biliyor musun? Yani o kadar paraya yazık oldu bu.
Ya kumaşı ya bu adamın kumaşı Hakim Ziyech'in üst düzey bir şey. Yani adam Ajax'la yarı final oynadı.
Ajax'ta bambaşka bir şeydi ya bu adam. Chelsea'ye attığı golü hala hafızamdan çıkaramam ben. Yani korner gibi bir yerden gol atmıştı adam. Ben korkmuştum anasını satayım ya.
Ya bunlar işte bunları bir satranç taşı gibi düşüneceğiz. Bu adam bu satranç taşında 23 maç oynamış.
Evet.
Satranç tatlısında 23 maç, 2 gol, 3 asist. Hakim Ziyech bu adam.
Ya bak Chelsea'nin yanlış transfer yaptığını nereden söyleyebilirim biliyor musun mesela? Kante denilen bir adam var. Oynamadı oynamadı. Yerine Kovacic'i koydu, tamam mı? Formu tuttu Jorginho'yla falan ama Kante denilen adam Kovacic sakatlandıktan sonra öyle bir forma girdi ki belki de şu an Chelsea onun sayesinde finalde diyebilirim yani.
Evet. Ya Kante Chelsea'nin en iyi oyuncusu zaten açık ara şu an. En favori oyuncusu.
Yani ve Mason Mount gerçeği var bir de. Yani hiç beklenmedik anda beklenmedik şeyler yapan adam yani.
Mason Mount.
Şu an Chelsea'nin en pahalı oyuncusuymuş bu arada.
Mason Mount sürpriz bir oyuncu. Yani bak mesela ben Manchester City'liyim. Manchester City destekliyorum Premier Lig'de.
Hı hı.
Favorinin City de doğal olarak. Ama mesela hani City'de Foden varsa Chelsea'de Mount var. Mason Mount. Yani öyle bir güzel silahlar var iki takımda da.
Yes.
Hani Chelsea de favori. Bakma sen. Chelsea favori. Yani oyuncuların bireysel performansı düşük ama takım da önemli. Zaten şöyle bir şey de var. Hani bu oyuncular yanlış transfer olmayabilir. Çünkü bazı şeyler yanlış transfer olsa bile teknik direktörün hamlesine bakıyor. Şimdi İlkay Gündoğan'dan kim bu kadar gol katkısı beklerdi?
Hı hı.
Hiç kimse.
Değil mi? Aynen.
City transfer yapmadı.
Biraz biraz da City tarafına kayalım istiyorum Atan. City'den konuş.
Olur.
Sen City uzmanısın.
Olur. Evet.
Bana sor bu sefer.
Ya sana tek bir şey soracağım kanka.
Hı hı.
Hı.
Pep Guardiola zihniyetinde bir hoca bu Chelsea ne yapardı? Veya daha basit bir haliyle Pep Guardiola Chelsea'nin başında olsa bu Chelsea ne olurdu? Çok merak ediyorum cidden.
Öf, abi var ya 40 yılın Chelsea'sini izleyebilirdik biliyor musun? 40 yılın. Mourinho'yu geç.
Bence çok güzel olurdu. Çünkü
Geçer ya Conte'yi de geç.
Pep Guardiola'nın abartıldığı yerler oluyor bazen ama bu adam cidden üst düzey bir filozof.
Bu adam yani aynen.
Çünkü ayağa bak ayağa pas yapan düşün.
Evet.
Ederson bile ayağa pas yapan bir kaleci.
Hı hı.
Ve Hakim Ziyech, Havertz, Mason Mount, Kante, Kovacic. Hani aklıma diğer orta sahalar pas yapan bu beşi çok iyi pas yapan oyuncular.
Hı hı.
Güzel olurdu yani. Yani Chelsea'nin biraz pas oyunu oynaması lazım. Yani bence Chelsea biraz kontratak oynuyor. Kötü oynamıyor kontratağı da. Bu oyuncular abi pas pas oyuncusu.
Kanka sen şeye denk gelmedin bak. Chelsea o pas oyununu hangi takımlara karşı oynuyor ben sana söyleyeyim. Ya yenebileceği kolay easy takımlara karşı oynuyor o pas oyununu. Ama yenemeyeceği takımlar ya City gibi, Liverpool gibi takımlar geliyor tamam mı? Zorlanıyorlar, mecburen geri çekiliyorlar, kontra atak oynuyorlar. Sen o küçük takımlarla oynadığı maçları pek seyretmedin öyle.
Evet. Ya doğru işte ben de hani şey demek istiyorum. Önemli olan antrenman kısmı.
Hı hı.
Hani adamlar maçın içinde esas tiki taka da oynar. Gegenpress de oynar.
Öyle.
Tamam antrenmana bağlı tamamen. Hani Chelsea bir yıl pas oyunu çalışsın. Oturur yani antrenmandan sonra. Her takıma karşı oynar. Oyuncular uygun çünkü çok uygun. Genç oyuncular, yıldız oyuncular çok fazla Chelsea'de. Dediğim gibi yani City'de Ederson bile pas yapıyor.
Hı hı.
Hani böyle bir takım City. Cidden bu pas oyunu çok pahalıya patladığı zamanlar oldu. City bu kadar para harcamasına rağmen. Yani bir de hani şöyle bir algı var hiç sevmediğim. Çoğu kişi City'yi sevmez. Hani biraz da normal görüyorum. Hani biraz Liverpool, Arsenal. Hani Chelsea biraz daha
Bir PSG'li olarak seni anlıyorum kanka.
hani aynen hani biraz böyle para görmüş takımlara karşı insanların ön yargısı var ama istatistik diye bir gerçek de var.
Hı hı.
Ben istatistiğe de çok güvenirim. Hani Manchester City ile Manchester United hemen hemen aynı paraya harcamış.
Evet.
Son 4 yılda, son 4 sezonda, son 4 sezonda ve güncel bilgidir bu. Son 4 sezonda aynı para iki büyük rakip. City 10 kupa, Manu 0 kupa. O zaman her para o zaman her para alan kulüp şey olmuyor ki.
Manu rezil ya.
Kupa almıyor ki.
Yok öyle bir şey yok.
E Chelsea de para kulübü.
Evet bizde niye yok?
Abramovich var.
Evet, rezil.
PSG para kulübü.
Ama şöyle bir gerçek var. Finali alırsa Chelsea üf, düşün neler neler olacak yani. Bayram kopacak. Chelsea'nin ikinci Galacticos dönemi başlayabilir hatta. Bak şaka yapmıyorum.
Tabii olabilir.
Koyacaklar yani transfer. Hazır yani kanka. Bütün parayı zaten dengelediler finale çıkarak. Ben öyle diyeyim sana.
Ben de bir ters köşe knockout olabilirim yani. Chelsea'ye yıl boyunca eleştir eleştir. Adamlar finale kadar geldi ben eleştir eleştir ama eksikler de yok değil yani.
Ha, şans eseri de demekte haklısın bu arada. Yani bir şey diyemem yani.
Yani şans eseri demek saygısızlık olur ama hani güzel oynadığı maçlar oldu. Ama Paris ve Bayern Münih gelseydi rakipleri geçebileceğini düşünmüyordum Chelsea'nin.
Evet.
Hani bunu bilemeyiz ama geçebileceğini düşünmüyorum.
Hı hı. Bayern Münih gelse Lewandowski olsa bir de işler çok değişirdi.
Çok zor olurdu.
Çok değişirdi yani.
Yani Paris Chelsea maçı da zor olurdu. Yani kim çıkar diyemezdik. Belki City gelse City elerdi Chelsea.
Hı hı.
Onu da bilemeyiz. Veya hani Chelsea eleyip sonra kolay bir rakip de gelebilirdi. İhtimaller çok var. Ama güzel bir final maçı olacak gibime geliyor. Çünkü şöyle bir gerçek de var. Değinmediğimiz önemli bir konu. Chelsea son iki maçta City'yi yendi.
Evet, evet.
Bir kupa maçı. Böyle bir gerçek de var. Ama bilmiyorum.
Tehlikeli değil mi gerçek?
Belki Pep Guardiola'nın farklı şeyler denemeyi çok seviyor. Bakalım ne olacak.
Ama sen ya dediğin ve haklı olduğun bir konu vardı. Hiçbir şekilde yani ilk yarısına tam kadroyla çıkmamıştı Pep Guardiola. Ama şöyle bir gerçek de var. Maç ikinci yarı çözülüyordu hep ve oyuncuları da alıyordu yani. Bak o tez de yok oluyor bir yandan da. Çok acayip yani.
Evet. Ya Pep Guardiola çok garip bir adam ya.
Çok acayip ya. Hem Tuchel hem Guardiola tam böyle satranç böyle falan düşünerek oynayan tipler yani.
Valla. Aynen. Filozof ya ikisi de.
Tehlikeli. İkisi de tehlikeli adam yani.
Aynen öyle.
Öngörmek kolay mı finali kanka? Anlat bakayım final öngörünü.
Bence kolay değil. Pep Guardiola iki defansla çıksa şaşırmam sadece yani.
Yuh.
O derece, o derece. Çünkü öyle oynadığı maçlar oldu.
O derece istiyor diyor.
O derece olabilir çünkü öyle oynadığı maçlar çok var. Biraz orta sahayı defansa kaydırıp veya sağ bek Walker koyarsa onu stopere kaydırıp 3 defansla oynayabilir. Veya Cancelo'yla başlayıp Cancelo'yu hafif orta saha oynatır.
Hı hı.
Hiç bilemeyiz bunu.
Atahan peki ne diyorsun abi sonuca?
4-4-2 oynadığı maç bile var. Ya ben City'nin kazanacağını düşünüyorum. Çünkü City'nin bir taktik anlayışı var ve bu nasıl bir şey? Bunu nasıl desem bilmiyorum ya. Bu böyle nasıl desem TFT'de komp denemek gibi bir şey abi.
<laughs> Ya ya abi çok ya.
Bu TFT'de komp denemek gibi bir şey. Çünkü City her maçı cidden her çok farklı şekilde çıkıyor. Çok farklı şekilde çıkıyor. Ama gerçek kompunu bu maç konuşturacak Pep Guardiola. Bu sözümde bir al kenara yani.
Peki sonuca kaç diyorsun? Kaç kaç biter maç?
3-1 veya 2-0 City diyorum.
Ben söyleyeyim mi?
City yenilirse de Chelsea'nin 2-0 kazanacağını düşünüyorum.
Benim düşüncem çok acayip bir düşünce ve şok olacaksın yani.
Söyle bakalım.
Maç 2-0 iken son dakikalarda Chelsea 2-2 yapacak.
Ve uzatmalarda belli olacak diyorsun.
Uzatmalarda penaltıya gidecek. 2-0 ya 2-2'den penaltılara gidecek diyorum ben.
Penaltılarda ne olur?
Penaltılarda çok çok eşit gibi olsalar da yani bir önde Manchester City alacak gibi geliyor.
Ama City penaltılarda kötü ya.
City alacak gibi geliyor. Kanka City bu maç çok ister ya Şampiyonlar Ligi yani hani
Ya City penaltı atamıyor onu bil yani. Onu diyeyim de ben.
ya kanka City hani 3-4 kere Premier Ligi aldınız değil mi? Yani hiçbir şekilde Şampiyonlar Ligi'ni alamayan bir kulüp ki bu Arap yatırımcılar da zaten Şampiyonlar Ligi'ni önemsedikleri için bu kulübü aldılar diye biliyorum ben.
Evet. Ya ilk final.
Yıllardır hep bu üstleniyor. Yani zaten ilk finalleri yani öldüresiye oynayacaklar gibi geliyor bana yani.
İlk final zaten.
Penaltıyı kötü atma ihtimalleri yok bence yani.
Bakalım. Belki penaltılar da kalmaz.
Kalmaz ya belki.
Bakalım. Hayırlısı olsun diyelim.
Bir Chelsea olarak City kazanır diyorum abi. Net yani.
Belli de olmaz şimdi hani. Chelsea çok da küçük düşürmeyelim de.
O, göt olmak istiyorum ya. Ben bugün göt olmak istiyorum. Ne olur ya. Ya bir Timo Werner şov yapsın ya. Adam kariyer maçını oynasın istiyorum bugün ya.
Aynen. Bakacağız. Zor gibi ama.
<laughs> Maçı izlerken gülüp SS'ler alacağız değil mi Timo Werner'den?
Aynen aynen. <laughs>
<laughs> Abi göt ediyormuş, ne konuşuruz burada. Sen AFK olursun zaten. Maçtan sonra yok olursun sen. Öyle bir durum.
Ya ben zaten kaybederim, sana onu bırakacağım yani birkaç aylığına.
<laughs>
<laughs>
Neyse abi, finalden sonra konuşacağız. Devamı gelecek. Sevgili kardeşlerim, hepsini anlatacağız.
Devam gelecek arkadaşlar.
Bırakmam. Vallahi bırakmam sizi.
Aynen öyle.